Arkadaşlar merhaba. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Kutularımızı artık açıyoruz. Yani Brawl Pass yayınlanacağı için bu arada Brawl Pass otuz beş lira diye düşünülüyordu. Ancak yetmiş lira olacak. Şimdi kutularımızı açmaya başlayalım. İnşallah karakter çıkar. Yani inşallah çıkar. Yani bir sürü kutu biriktirdim. Şöyle hızlı hızlı açmak istiyorum. İnşallah karakter çıkar. Bence çıkar arkadaşlar yani. Artık bir efsanevi bekliyoruz Supercell. Ey Supercell, hala vermedin. Arkadaşlar hızlı moda geçiyorum. Hemen geçelim. Karakter ya da aksesuar çıkana kadar böyle hıp hızlı yapacağım. Oyuna girdik. Bekleyin, geleceğim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hemen açmaya devam edelim. Hala bir şey çıkmadı ya. Abi bari aksesuar ver ya. O iki yüz jeton katlayıcı. Katlayalım. Da artık karakter de katlamak istiyoruz ya. Lütfen. Ya hala vermedin Supercell, ayıp ediyorsun ha. O, büyüme ışığı, aksesuar. Hala karakter vermedi. Farkında mısınız ya? Hemen. Abi niye buna tıklıyorum ben? Hemen şöyle açalım. Yine çıkmadı. Yavaş açacağım. Yine bir şey çıkmadı. Bir daha açıyorum. Çıkmadı. Bir daha açıyorum. Yine çıkmadı. Artık bekliyoruz Supercell. Çıkmıyor. Çıkmadı. Yuh lan. dokuz kutu kaldı, hala çıkmadı bir şey. Yine çıkmadı. Yine çıkmadı. Abi hadi. Ve bir. Bir çıktı arkadaşlar. Sonunda ya, destansıları tamamladık. Son kutu. Evet arkadaşlar, bitti kutularımız. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.